Kübra'nın Mutfağı kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapım aşaması çok pratik, çocuklarınızın da çok severek yiyeceği, denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğiniz, hazır keklerden hiçbir farkı olmayan nefis, yumuşacık kek tarifim var. Bu tarifimi kesinlikle denemelisiniz. İsterseniz kekimizin hemen yapımına geçelim. İlk olarak uygun bir kabımın içerisine 4 adet oda ısısındaki yumurta ve 1 su bardağı toz şekerimi alıyorum. Mikserimle şekerim eriyene ve yumurtam beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Kekinizin güzel pişmesi için ve güzel bir şekilde kabarması için yumurta ve şekerinizin iyice çırpılmış olması gerekiyor. Yumurta ve şekerim beyazlaşıp bu şekilde köpük köpük olana kadar çırpmaya devam ettim. Bu aşamadan sonra kekimin daha yumuşak olması için içerisine yarım çay bardağı ılık suyumu ilave ediyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Daha sonra içerisine 1 su bardağı soğuk süt ve 1 su bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm klasik su bardağı 200 milim. Aynı şekilde çırpmaya devam ediyorum. Son olarak içerisine 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu ve unumu eklemeye başlıyorum. İlk etapta yaklaşık 1 su bardağı kadar unumu içerisine ilave ettim ve çırpmaya devam ettim. Unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bu tarifimde bu ölçüleri kullanarak hazırladığımda toplamda 2 su bardağı kadar un kullandım. Kek hamurumuzun çok akışkan veya çok sert olmaması gerekiyor. Sizler de buna göre ayarlayabilirsiniz.
Ben kekimi iki renkli hazırlamayı tercih ettim. Bunun için kek hamurumu hazırladım ve iki eşit parçaya böldüm. Daha sonra ayırmış olduğum kek hamurlarımdan bir tanesinin içerisine kakao ekleyeceğim. Kek hamurumun son aşamadaki kıvamı bu şekilde. Bu şekilde olduktan sonra kek hamurumu iki eşit parçaya böldüm. Kalan yarısına da 2 yemek kaşığı kakaomu ekleyip mikserimle güzel bir şekilde çırptım. Sizler tek renk olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. Veya kakaolu hazırlamak istiyorsanız kek hamurunuzun içerisine kakao ekleyerek sadece kakaolu da hazırlayabilirsiniz. Kek hamurlarımı güzel bir şekilde hazırladım ve kalıbımın içerisine dökme aşamasına geçtim. Ben kekimi hazırlamak için bu şekilde bir kalıp kullandım. Kalıbımın tabanını tereyağı veya margarinimle güzel bir şekilde yağladım ve üzerine bir miktar un serptim, kalıbımdan daha kolay çıkabilmesi için. Daha sonra hazırlamış olduğum kek hamurlarımdan birer kepçe olacak şekilde kek hamurumu bu şekilde döküyorum. Hamurlarımın hepsi bitene kadar bu işlemi uygulamaya devam ediyorum. Bu aşamada fırınımı 170 dereceye ayarladım ve ısınması için çalıştırdım. Artık kekim hazır. Tezgahıma birkaç kez vurarak daha güzel kabarması için hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış 170 derecelik fırınımda yaklaşık 35-40 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kekinizin pişip pişmediğini kürdan testi yaparak anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kekim çok güzel bir şekilde pişti. Kürdanım temiz çıkıyor ve kekim bu şekilde pişmiş oluyor. Kekimi soğuması için bir kenara aldım ve iyice soğuduktan sonra servis tabağımın içerisine kekimi ters çeviriyorum. Kekinizin kalıptan daha kolay çıkabilmesi için iyice soğumuş olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Kalıbımı yavaşça dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor. Son olarak ben üzerini süslemek için Antep fıstığı tozu kullandım. Sizler üzerine çikolata sosu dökebilir veya farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Üzerine süsleme aşamam bittikten sonra kekim servis etmek için hazır. Kekimi dilimliyorum. Dilimlerken de kekimin ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Hazırlamış olduğum kekimin iç görüntüsü de bu şekilde. Gerçekten nefis, yumuşacık, harika bir kek oldu. Daha önce denemediyseniz bu tarifimi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Yapıp denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğiniz, çocuklarınızın da çok severek yiyeceği harika bir kek tarifi.
Hazır keklerden hiçbir farkı olmayan kekimi denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.